Perakende satış işlemleri ile ilgili ayrıntılı raporları nasıl alabiliriz? Perakende satışla ilgili ayrıntılı raporları iki farklı şekilde alabiliriz. Birinci yöntem, ana pencere üzerinde perakende satış menüsünden raporlar seçeneğini tıklarız. Kullandığımız versiyona göre raporlar penceresine erişim şekli farklı olabilir. Eğer böyle bir durum söz konusu ise ana ekrandaki raporlar menüsünden perakende satış seçeneğini tıkladığımızda perakende satışla ilgili almak istediğimiz rapor seçeneklerine ulaşabiliriz. Perakende satış raporlarına ulaşmanın ikinci yöntemi ise perakende satış fişi üzerindeki menü seçeneğini tıkladığımızda ya da fiş üzerindeyken fare sağ tuşla tıkladığımızda listeden satış raporlarını seçeriz. Her iki yöntem de bizi rapor seç ekranına götürür. Açılan rapor seç ekranında almak istediğimiz rapor seçenekleri karşımıza gelir. Perakende satışlar raporu, ürün detaylı satışlar listesi, perakende satışları izleme, iade edilen perakende satışlar, iptal edilen perakende satışlar, perakende karlılık raporu seçeneklerinden almak istediğimiz raporu seçip kriterlerimizi belirleyerek perakende satışla ilgili detaylı raporlara ulaşabiliriz. Örneğin perakende satışlar raporu almak isteyelim. Rapor tipi kısmından almak istediğimiz rapor tipini seçeriz. Aralık seçimi bölümünden perakende satış fişlerini tarih aralığı, vade aralığı, belge no aralığına göre sorgulama yapabiliriz. Ayrıca açıklama kısmına yazdığımız açıklamalara ve PLSR koduna göre rapor alabiliriz. Almak istediğimiz rapordan perakende satış fişlerinin içerikleriyle birlikte ayrıntılı şekilde görmek istiyorsak, satışları alt detayları ile birlikte listele seçeneğini seçeriz. Tip kısmında perakende satış fişlerini tümünü sorgulatabileceğimiz gibi sadece açık olanları ya da sadece kapalı olan perakende satış fişlerini sorgulatabiliriz. Cari kriter seçimi kısmından perakende satış yaptığımız carileri grubuna, tipine, adına, koduna, iline, ilçesine göre belirleyebiliriz. Alacağımız raporu tarih, belge no, cari kod, cari ad ve alfabetik sıraya göre farklı şekillerde listelenmesini sağlayabiliriz. Örneğin tarih aralığı 5. ayın 1'i ile 30'u arasında olan sadece perakende müşteriler grubuna ait carilerden gelen tüm fişleri tarih sırasına göre raporlandırmak isteyelim. Bu kriterlerimizi belirledikten sonra sorgula butonuna basarız. Belirlediğimiz kritere uyan kayıtlar karşımıza gelir. Bu ekranda alanları tut sürükle yöntemiyle istediğimiz gibi daraltıp genişletebilir, alanların yerlerini değiştirerek istediğimiz gibi bir rapor şablonu hazırlayabiliriz.
İstediğimiz değişiklikleri yaptıktan sonra bundan sonraki alacağımız perakende satış raporlarının hep bu şekilde gelmesini istiyorsak ekrandaki kilit simgesini, yani tabloyu bu haliyle kaydet butonunu tıklarız. Yaptığımız düzenlenmenin sıfırlanmasını istiyorsak tablo sütun düzenini sıfırla butonuna tıklarız. Bu kayıtları Excel'e göndermek istiyorsak Excel'e gönder butonuna basarız. Raporu doğrudan yazdırmak istiyorsak yazdır butonuna basarız. Raporu yazdırmadan önce ön izlemesini görmek için ise ön izlemede göster seçeneğini işaretleyip yazdır butonuna basarız. Karşımıza gelen baskı ön izleme penceresinde raporu yazdırmak için Printer Setup'ı tıklayıp istediğimiz yazıcıyı seçip tamam butonuna tıklarız ve print kısmından da raporu yazdırırız. Ön izleme ekranının sol alt köşesinde raporun kaç sayfadan oluştuğunu görebilir. Ekranın üst kısmındaki ok işaretlerinden de sayfalar arasında geçiş yapabiliriz.